Evet arkadaşlar, bugün büyük parka geldik Demir'le beraber. Değil mi Demir? Değişik parka geldik bugün. Bakalım neler yapacağız parkta, nelere bineceğiz. Şimdi Demir salıncağa binmek istedi. Güzel mi salıncak Demir?
Evet.
<laughs> Hızlı mı sallayayım, yavaş mı?
Hızlı.
Hızlı. Ama çok aşırı hızlı sallayamam biliyorsun. Yoksa uçarsın. <laughs> Uçarsın. Biraz daha mı sallayayım?
Hı hı.
Hı hı. Şöyle büyük parkı göstereyim size arkadaşlar. Şöyle. Bir de şurada taktırevallemiz var. Motosiklet, salıncaklar. Burası da gayet güzel bir park. Değil mi Demir?
Güzel bir var.
Evet, güzel bir park dedi. Demir de burayı beğeniyor. Ha, evet, oradaki taktirevalleyi saymadık. Evet, orada da var taktirevalle. Bu kaydırak da bayağı büyük. Değil mi Demir? Büyükler için var, birazcık küçük çocuklar için var.
Eşek.
Hı hı.
Eşek.
Eşek, eşeğe mi bineceksin? Evet. Bir tane de eşek var, doğru. Şimdi birazdan hepsine bineceğiz. Motora bineceğiz, eşeğe bineceğiz. Değil mi tatlım?
Motorsa.
Ha, motor da var şurada ileride bakın. Motora bineceğiz. Eşek de şurada bir yerde ama şimdi göremiyorum galiba. Evet, şurada eşekçik de bakın. Mavi. Demir diğer salıncağa binmek istedi hemen yandaki. Aslında ikisi de aynı ama onun ön kısmı turuncu olduğu için orayı istiyorum diyor. Evet, durduralım. Demir şimdi kendisi inip diğerine binecek.
Yavaş, elini kıstırmadan, tamam? Birden bırakma bence. Heh. Aferin sana. Otur bakalım. <laughs> Şaşkın ördek seni. Şaşkın.
Hayır.
Yuppi. Demir, güzel mi burası? Bu park güzel mi? Demir kaydırağa binmek istiyormuş.
Korkmam.
Tamam, aferin sana. Kaldır bakalım. Aferin. Gel, merdivenimiz burada. Evet, buradan çıkıyorsun. Hangisinden kayacaksan sen karar veriyorsun.
Ben korkmam yok.
Tabii ki korkmayacaksın. Sen büyük abi oldun artık. Hadi bakalım.
Buradan gideceğim.
Evet, geçebilirsin. Bir şey olmaz. Hızlı geçebilirsin. Hızlı geç. Bir şey olmaz annem. Korkma korkma. Sağlam oralar. Koş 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 koş. <laughs> Zemin delikli olduğu için Demir birazcık korktu. Çık anneciğim hadi. Çık çık çık. Evet çık. Aferin sana. Aferin sana. Git hangisine gidiyorsan. Hadi git. Maviden kay istersen. <laughs> Ya Demir çok komiksin. Hızlı yürü, bir şey olmaz oradan, düşmezsin. Şaşkın. Şaşkın ördek. Hadi çık anneciğim. Hayır, bir üste bas. Hayır, çok yüksek, oraya çıkamazsın öyle. Tamam, çıktın, hadi bakalım.
Ben de çıktım.
Evet, en yüksek olanı. Hangisinden kayacaksın? Bakayım. <clears throat> Gel. Tamam, bundan kay hadi. Hadi ben seni görüyorum, gel. Bayağı yüksekmiş burası da Demir. <laughs> Korkma annem, yürü yürü, korkma korkma, hiçbir şey olmaz. <laughs> Ya Demir çok komiksin sen ya.
Şimdi kalmak.
Heh? Kay bakalım hadi. Otur.
Birazcık güzel.
<laughs> Beğendin mi? Hadi bir daha kay. Hadi bakalım. Gel bunlardan da kay, bak bunlar da güzel. Ha, bas bir tane bas. Sonra bir daha basarsın. Hadi bakalım. Şaşkın ördek.
Next time, won't you sing with me?
Ha, hadi bakalım. Hadi çık anneciğim.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, N, O, P, Q, R, S, T, U, V,
Neredesin Demir? Oradan inemezsin ama. Oradan çıkma yeri orası. Gel. İnemezsin oradan. Gel anneciğim. Gel bundan bir tane daha kay. Evet, buraya gelmişken kay bir tane.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Z.
Kay bakalım.
Now I know my ABCs.
Yuppi.
Next time, won't you sing with me?
Şimdi Demir ben seni yönlendireyim. Bak buradan gel bu sefer. Buradan gel, şu maviden kayarsın. Gel. Buradan çık. Evet, aferin sana. Yürü. Ha, çık bakayım buraya.
Ben buradan
Tatlım. Yok anneciğim, oraya gitme. Bu sefer maviden kay diyorum, şundan. Değişik olsun. Ayağını şuraya bas önce. Bak buraya bas bir ayağını. Buraya bas. Ha. Çık. Ha. Aferin, bak gördün mü? Basit bir yöntem öğrettim sana. Evet, gel oradan kay. Bak ben sana bakacağım buradan. Gel buradan. Bu da güzel, mavi. Aferin sana. Bak arkadaşlar geldi. Gel bak, istersen motosiklete bin.
Tamam.
Hadi gel. Gel motosiklete bin hadi. Gel burada. Gel. <clears throat> Aferin. <clears throat> Demir şimdi motosiklete bindi. Motosiklet de güzel. Bozuk değil annem. Sallanıyor zaten. Bozuk değil. Birazdan eşeğe de bineriz, tamam mı? Sırayla bugün. Bugün büyük parka geldik Demir'le beraber. Bitti mi? Hadi yavaştan in bakalım. Elini bana ver istersen. Heh. Gel eşekçiye gidelim.
Ama geçemeyiz.
Gel geçeriz buradan, yol var.
Ben buradan çıktım.
Hadi gel. Ah, sen binebilir misin? Ah yavaş. Bu kırık herhalde anneciğim. Aa evet, bu kırıkmış. Düşersin üstünden. Bu kırıkmış. Tamam. O kırıkmış. Demir tahterevalliye de binmek istiyor herhalde. Neye bineceksin? Hangisinden kaydın? Ha şu maviden değil mi? Tamam hadi çık. Ben sana göstereyim. Sen çık, ben seni yönlendireyim. Geç. Koş. Hadi çık. Çık, ben sana göstereyim yerini. Hadi kay bakayım oğlum. <clears throat> He, ondan da kay. Turuncudan da kay. Hadi bakalım. Aferin sana. Demir Paşa. Kay oğluşum. Hadi Peteğim. Gel bebeğim. O senin değil anneciğim. Herkese ait bu park. Bütün çocuklar oynayabilsin diye yapılmış. Değil mi anneciğim? Herkes sallanabilir. Sadece bize ait değil, biliyor musun? Herkes sallanabilir. Anladın mı? Salıncağa mı bineceksin? Tamam hadi bir kere bin gideriz.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Hadi yavaş. Evet, Demir Ağustos böceğini de aldı yanına. Onu da sallıyor. <laughs> Evet, uçuyorum Demir. Ben uçuyorum. Bak seviniyor Demir Ağustos böceği. Gördün mü? Yuppi diyor bak, yuppi.